Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. ve paylaşmayı da devam edeceğim. Çünkü benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.